Şu anda Ovacık yolu üzerinde, Munzur'un kenarında, hatta en güzel bölgelerinden birindeyiz. Munzur Milli Parkı ülkemizin hem fauna hem flora açısından en zengin bölgelerinden biri. Burada gerçekten ciddi bir doğa var. O doğanın içerisinde yaşayan ciddi manada bir fauna çeşitimiz var. Tabii dağ keçisiyle hep ön planda ama neredeyse her çeşit hayvanımız, canlımızın yaşadığı bir bölgedeyiz. Kar yağışından dolayı her yerin beyaz olduğu dönemlerde bizim Milli Parklar ekibimiz, Tarım Müdürlüğü ekiplerimiz, Tarım Bakanlığımızın imkanlarıyla biz bu canlılarımızı hiç yalnız bırakmadık. Fedakar arkadaşlarımızla tonlarca yemleme çalışması yaptık. Sadece Munzur Vadisi'nde değil, şehrimizin birçok bölgesinde bu destek verilmeye çalışıldı. Çünkü bu şehri en önemli güzelleştiren özelliği doğası. Biz hem doğasına hem de doğasından yaşayan canlılarına sahip çıkmaya devam edeceğiz. Rabbim inşallah bu birlik beraberliğimizi daim eylesin ve bu canlılardaki o güzelliği de memleketten eksik etmesin. Ben bütün vatandaşlarımıza, doğamıza, doğamızda yaşayan canlılarımıza sahip çıktıklarından dolayı teşekkür ediyorum.